Evet millet. Bugünkü konumuzda Bluetooth'la telefon üzerinden veya tablet üzerinden TV'ye nasıl bağlanabilir, nasıl müzik dinleyebiliriz? Onu uygulamalı olarak göstereceğim. Not: Kullanacağımız TV'de Bluetooth'la bağlanmaya çalıştığımız zaman telefon üzerinden onay istiyor. Bazı TV'lerde TV kumandası üzerinden TV'den onaylamanız gerek. Neyse, uygulamaya geçelim. Şöyle. Ben TV'yi açacağım şimdi. TV'nin fişi takılı. Şöyle yapayım.
0. Bildirim gö. Ekran parla. Mobil. Kablosuz. Bluetooth. Kapı.
Şimdi açacağım ve bağlanacağım.
SCR. 59 saniye kaydediyor.
SCR. 1 dakika 2 saniye kaydediyor. SCR.
Peynirlerde indirim vardı.
Hayır hayır, ne indirimi? İndirim yok.
0B. SC 0B. 0. Sırala. SCR.
Beşinci reyondaki uzun eşek oynayanlar sizi gör.
Evet millet. TV'ye bağlandık. Uygulamalı bir şekilde siz de duydunuz. Anlatımı dinleyince duyarsınız. Kanala abone olabilir. Videoyu beğenip paylaşabilir. Fikir ve sorular yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Not. Tekrar edeyim. Bazı TV'lerde kumanda üzerinden TV'den onay vermeniz lazım. Bluetooth'la bağlantı esnasında. Kaydı bitiriyoruz.
Sırala. SCR. 0. 0. Başla.